Herkese merhabalar. Bugünkü menümüzde Türkmen pilavı var. Birazdan nasıl yapıldığını göstereceğim size. Arkadaşlar herkese merhabalar. Neydi sloganımız? Hi everybody. Gülmemem gerekiyor çünkü dişlerimle alakalı dün bir operasyon geçirdim. Çok az gülümseyeceğim. Gülmemeye çalışıyorum çünkü etlerimi aldılar. Biraz ağrı hissetmekle birlikte ama sonuç muhteşem olacak. Dediğim gibi Türkan Şoray kadar güzel olmayı kafama taktım. Şimdi bugün ne yapacağız sizlere? Bugün Türkmen pilavı yapacağız. Tabii ki bu benim başarım değil. Burada Güle'ye teşekkür etmek istiyorum. Bana destek olan hanımefendi. Çünkü o Türkmenistanlı. O bana öğretti. Ben de sizlerle paylaşmak istiyorum. İhtiyacımız olan malzemeleri hemen sayıyorum. Yarım kilogram pirinci daha önceden 1 saat 2 saat önceden ılık ve tuzlu suya ıslatabilirsiniz. Yaklaşık 4 orta boy ya da gram olarak baktığınızda 300 gram havuç doğrama şeklinde elimle gösteriyorum. Bunun bir rendeniz varsa bu boyutta yapabilirsiniz ya da kendi elinizle doğrayabilirsiniz tahta üzerinde. Bir büyük boy soğanımız, yaklaşık 2 kaşık tereyağı, doğal olması tercihtir. Etimiz var yine aynı şekilde 300 gram, tam yağsız da olmasın, yağlı da olmasın, yarım yağlı etimizi ihtiyacımız var. 4 diş sarımsak, limon, pirinci pişirirken içine damlatacağız birkaç damla limonumuz hazır olsun. Yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağımız, zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Biz sıvı yağ kullanıyoruz. 1 yemek kaşığı tuzumuz ve derin dik bir tencereye ihtiyacımız var. Şimdi hazırlamaya geçebiliriz. Tenceremiz var. Kapağı da olsun daha sonra çünkü ağzını kapatacağız. Yağımızı boşaltıyoruz. Gülay Hanım'ın dediğine göre, ben biliyorsunuz usta değilim, öğreniyorum ondan. Özbek pilavı ile arasındaki fark, Özbek pilavında üzüm katılıyor. Ama biz üzüm katmayacağız. Türkmen pilavında olmuyor. Yağımızı tencereye koyduktan sonra yağın çok iyi ısınmasından emin olmamız gerekiyor. İçine ilk koyacağımız malzeme et. Eti kavuracağız. Daha sonra da birazdan göstereceğim. Yavaş yavaş üzerine soğanı boşaltacağız. Soğanla birlikte yine tekrar kavuracağız. Sonrasını göstereceğim. Bilekliklerim her zamanki gibi sahte bileziklerim. Lütfen bunu kesme kurban, koy videonun içerisine. Mehmet Şahin Bey'e duyurulur. Bana daha gerçek bilezik almadı. Gördüğünüz üzere etimiz kızarmaya başladı. Biraz iyice kızarması gerekiyor. Daha sonra soğanı koyacağız. Burada önemli olan, ben çok sevmiyorum soğanı yakmayı. Soğanı koyduktan sonra hafif bir pembeleştikten sonra üzerine suyumuzu, havucumuzu ekleyeceğiz.
Biliyorsunuz dişlerde şu anda sıkıntı var. Doktorum 10-15 gün sıvı tüketmemi söyledi. Daha doğrusu çorba. Bizim Herbalife şefleri bunun için hatta şunu söyledi. Kendi ürünleriniz var ya, onlardan bol bol yiyin dedi. Diş tedavi sürecim yaklaşık 3 sene sürdü. Tel de taktırdım tabii ki. Burada her gittiğimde doktorun söyledi ki yaşıma uygun bir yöntem değil bu. Genelde gençlerin yaptığı bir yöntem telle tedavi veya telle dişleri düzeltme. Ki hatta daha önce de bir yaklaşık 65 yaş üstü bir dişçiye, hekime gitmiştik. Kulakları çınlasın, İzmir'de. Bana şey dedi, ne yapacaksın teli, bu yaştan sonra televizyona mı çıkacaksın, spiker mi olacaksın? Boş ver dedi ama ben daha sonra sevgili Uğur hocamla tanıştım. Diş doktorumuz. Bakırköy kendi şeyi var, kliniği var. İnanılmaz bir şekilde bana güven verdi, olabileceğini gösterdi ve tedaviye başladık. Ve ne zaman kontrole gitsem ki söylediği şey şu, gidişat çok iyi, harika sonucum var. Çünkü doğru beslenmek, insan biliyorsunuz, insan metabolizmasında. Ay, kedi de et istiyor. Aşkım sıcak.
Et. Et. Et.
Evet, pişince vereceğim.
Et.
Şunu söylemeye getiriyorum. Herbalife ürünleriyle 17 yıldır besleniyorum. 49 yaşındayım. Kendimi çok iyi hissediyorum. Beden kalitem çok iyi. Burada sır olan Herbalife ürünleri mucize yarattığı anlamında değil. Sır olan doğru bedenimiz. Allah mucize olarak bizi yaratmış ama yediğimiz, içtiğimiz gıdalardan bozan yine biziz. İşte Herbalife bu noktada vücudumuzun ihtiyacı olan temel besinleri veriyor ve kendimizi iyi hissetmemize ve sağlığımızı korumamıza destek oluyor. Bu arada da bir Herbalife reklamı geçiyorum aradan. Arkadaşlar, biliyor musunuz, bir hazine buldum. Türkmenlerin mutfak kültürünü öğreniyorum şu anda. Bundan sonraki yemeğimizin adı doğrama. Onunla ilgili de size video çekeceğim. Şimdi soğanın özelliği biraz iri doğranmış olması arkadaşlar. Hemen soğanımızı da boşaltıyoruz. Çok küçük küçük doğramaya uğraşmayın. Benim gibi çok marifetli olmayan hanımlar için ideal bir doğrama şekli. Yavaş yavaş da karıştırıyorsunuz. Yüksek ateşte pişirmeye çalışın. Daha sonra zaten kısığa vereceğiz. Pilavını ekledikten sonra, kaynadıktan sonra tuzumuzu da ekliyoruz.
Canım çekiyor.
Evet ya. Gördüğünüz üzere soğanlarımız pişiyor. Çok yakmadan, soğan da kendi suyunu verdi, et de suyunu verdi. Çok karartmadan hafif bir pembeleşsin. Havucumuzu ekleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi hanımlar, o beyler de diyorum. Tabii mutfak sadece hanımlara göre değil. Beyler bence bu işi çok daha iyi kıvradılar. Çünkü dünyadaki şu anda en iyi aşçılar arasında değil mi bizim Nusret'imiz?
Evet.
Havucumuzu da koyuyoruz. Ve yine kavuruyoruz. Çok olmayacak. Yaklaşık bir 10-15 saniye kavurmamız yeterli. Biraz hafif, biliyorsunuz değil mi? Havucun içerisinde A vitamini var ve A vitamini maksimum fayda almak istiyorsanız, ki havuç da öyle, yağda çözülüyor A vitaminleri. Yağda kavurduğunuzda, o yüzden havucu kavurup üzerine yoğurtlayıp yiyorlar. Kavurduğunuzda A vitamini anlamında maksimum fayda sağlarsın. Bazı hanımlar sarımsağı yine aynı şekilde havuçla birlikte kavuruyorlar ama biz öyle yapmayacağız. Gülay Hanım'ın tavsiyesi ve önerisi şu. Bunu böyle yaptığımızda kokusu az kalıyor, aroması az kalıyor. Fakat pirincin içerisine gömdüğümüzde mis gibi doğal aromalı sarımsak kokusunu da almış oluyoruz. Evet arkadaşlar, şu an suyu koymamız gerekiyor. Yarım litre su gerekiyor. Yarım litre ölçeğimiz olmadığı için ben yaklaşık 5 su bardağı, zaten 1 litre olduğunu çok iyi biliyorum. 2,5 su bardağı kaynar su eklersem yeterli. Eliniz yanmasın bu arada, dikkat edin. Normalde bu yemeğin pişme süreci 40 dakika. Şimdi kaynamaya geçtikten sonra zaten sıcak su kullanıyoruz. Evet, suyumuz yeterli. Kaynamaya geçtikten sonra şimdi ağzını kapatacağız. Etin pişmesini siz kendi damak tadınıza göre ayarlayın ama burada benim anladığım şu, çünkü daha önce de Gülay Hanım pişirmişti. Et çok iyi pişerse pilavla özümleşiyor. Çok da güzel, lezzetli, yiyimi de çiğnemesi de kolay oluyor. Şimdi kaynamaya geçtikten sonra biraz kısık ateşle, yüksek ateşle değil kısık ateşle pişmesini bekliyoruz. Evet güzel hanımefendiler, şu anda gördüğünüz üzere etimiz kaynamaya başladı. Yüksek, şu an ocağımın en yüksek derecesinde. Şimdi ne yapıyorum? Size söylediğim gibi yavaş yavaş 5 yeterli. Değil mi? Ustam da burada bana göz kırpıyor. 5 yeterli diyor. Şimdi gelelim şeye. Burada pirincimiz, yarım kiloluk pirincimizi yıkadık.
Tuzladık. Ilık suyla beklettik. Şimdi bunu yıkarken koymadan önce mutlaka sizden ricam bolca yıkıyorsunuz. Hatta elinizle ovarak yıkıyorsunuz. Hem nişastası gitsin hem de tuzu gitsin. Aynı zamanda pirincin üzerindeki o sarı tabaka gitsin. Pilavımız güzel bir renk olsun, parlak bir renk olsun. Yine aynı şekilde tereyağını kavurmuyoruz. Neden kavurmuyoruz? Zaten ben çok yüksek ateşte her şeyin kavrulması, özellikle yağın yanması taraftarı değilim. Tereyağını olduğu gibi yemeklerin içerisine koyarsanız hem koku anlamında hoş bir koku oluyor. Çünkü tereyağı yanınca gerçekten ağır bir koku oluşuyor. Ama yağ yakmadan koyarsanız, ki çocuklar genelde tereyağını ağır buldukları için yemeğe kattığımız zaman çok istemiyorlar. Ama bu şekilde koyarsanız daha hafif, daha lezzetli bir pilav elde edersiniz, yemek elde edersiniz. Pilavı eti kavurunca, soğanı da kavurunca mis gibi koku geldi. Gülay da aynı şeyi söyledi. Ben de aynı şeyi söyledim. O köylerde o pişirirken düğün yemeklerinde mi bilmiyorum siz nerede pişiriyordunuz Gülay Hanımcığım da. Bizim düğün yemeklerinde, işte cenaze evlerinde yemekler pişirilirdi. Toplu yemekler pişirilirdi. Tabii küçüktük. Bir de her zaman bulabileceğin yiyecek değildi. O koku hiçbir zaman damağımızdan gitmiyor. Onu hep işte onu hatırlattı hepimize. Düğün yemeklerini hatırlattı. Bazen bazı koku da olsa anılar var ki kalır o sizde. Ne zaman ki benzeri ya da onunla aynı olan bir şey yaşadığınızda o hatıra, o koku da olsa gün yüzüne çıkıyor. Köyü özledim. Evet, yakında gideceğim. 6'sında uçak bileti almıştım. İptal oldu ama mutlaka köyüme gideceğim. Ama köyle ilgili de çok ciddi bir yaşanmışlık var. Oraya gittiğimde mutlaka videolar çekip göstereceğim. Çünkü çocukken ki bıraktığın o köyle şu anki yetişkin olduğunda gittiğin, bulduğun köy arasında çok fark var. Yani o zaman o koskocaman dünya geliyordu o köy. Şu an gittiğimizde çok daha küçük. Daha önce gittim tabii ki köyüme. Çok küçük. Her şey ağaçlar, evler. Yani senin dünyan genişledikçe, sen ufkun genişledikçe, vizyonun genişledikçe geçmişte yaşanmışlıkların biraz kısayım. Evet. Geçmişte yaşanmışlıkların sadece lezzeti kalıyor damağımda ama şu anki yaşadığım her şey çok daha şükredebileceğim, çok daha beni mutlu eden şeyler. Maddi manevi olarak, aile olarak, her anlamda. O yüzden hayatın her andan keyif almak lazım. Evet güzel hanımefendiler, etimiz pişti, kıvama geldi. Şimdi pirincimizi ekleyeceğiz. Sıcak, dikkat edin eliniz yanmasın ama pirinci koymanın da bir usulü var. Böyle lak devirmeyeceğiz. Kevgirle güzel güzel. Çünkü altındaki malzeme üstüne karışmaması lazım.
Dağıtarak karıştırmamızı gerektirmeyecek şekilde her yere uygun bir şekilde tencereye dağıtacağız. Evet. Ha evet, ışık daha güzel görsün. 10 numara 5 yıldız olacak pilavımız, göreceksiniz. Tabii canınız isteyecek ama mutlaka herkesin evinde olan malzeme. Lütfen kendiniz yapın. Lezzeti görün ama her zaman biraz şey bir yemek biliyorsunuz. Kilo kontrolü konusunda biraz daha hafif yemekler yememiz lazım. Ama her zaman yenilecek bir yemek değil bu zaten. Arada bir kendinizi, ailenizi ödüllendirmek için yapabilirsiniz. Şimdi bir güzel bunu dağıtıyoruz. Üstteki topakları yerleştiriyoruz. Şimdi üzerine benim de ilk defa öğrendiğim bir şeyi koyacağız. Sebebini de söyleyeceğim. Sarımsağımızı gömüyoruz. Gördüğünüz üzere 4 diş sarımsak ayrı ayrı bölgelere gömün ki her yere tadı çıksın. Kaynayınca şimdi koyalım. Tamam, limonumuzdan da 1-2 damla sıkalım. Çok sıkmıyoruz. 1-2 damla. Evet. Yeterli. Şu an pilavımız da pişmeye hazır. Şimdi hanımlar, eğer su miktarı az geldiyse, bizim üstadımız Güley Hanım dedi ki az geldi. Yarım su bardağı böyle gezdirerek dağıtmamamız gerekiyor. Kaynar su sakın, hani bir söz var ya, pişmiş aşa soğuk su katılmaz diye. Lütfen soğuk su katmıyorsunuz. Sıcak su katıyorsunuz. Şimdi bu pişmeye hazır. Yüksek ateşi vereceğiz. Tabii tereyağımızı da ekleyelim. Buraya koysam yeterli. Zaten eriyecek. Altını hemen açıyoruz. Pilavımızın son hali bu. Yüksek ateşi veriyoruz. Kaynatmaya başlıyoruz. Suyunu çektikten sonra biliyorsunuz fırın kağıdı her evde var. Tencerenin şekline göre kestim, ayarladım. Bunu suyunu çekmiş pilavın üstüne kapatacağız ki buharı içinde kalsın, daha tadı ve buharı içinde kalsın, daha lezzetli, güzel pişsin diye. Pişince görüşeceğiz. Ben kapağını kapatıyor diye biliyordum. Kapağını kapatmayacağız. Kapağı açık bir şekilde yüksek ateşte kaynayacak ve top top, topak topak olmaması için biraz böyle pirinçleri altındaki malzemelerle dağıtmadan lütfen buna çok özen gösterin. Yani böyle haldır haldır karıştırmayacağız. Çünkü bu pilav piştikten sonra tencereyi ters çevirip altındaki malzemelerin üzerinde durması gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle buna dikkat edin. Pilav pirincin içerisine karıştırmıyoruz. Sanırım topak olmadı. Böyle hafif hafif.
Evet, gördüğüm üzere yağ da eriyor. Biraz yağlı dediğim gibi her zaman yiyebileceğiniz bir etin de yağ var. Yemek değil, bayramlarda ne güzel gider bu. Of of of. Bence yeterli. Çünkü gördüğüm üzere böyle bakıyorum, topak yok. Arkadaşlar hazır. Telaşlanıyorum çünkü pilav suyunu çekti. Hemen kısıyorum. 2 yeterli. Yine aynı şekilde size söylediğim gibi hemen buharı dışarı çıkmasın diye kapağını içine oturtuyorum. Dikkat edin burada eliniz yanmasın. Fırın kağıdı biliyorsunuz bu bir şey yok. Şu kaşıkla biraz daha aslında boyuna göre de direkt yapabilirsiniz. Kapak olsun. Arkadaşlar pilavımız suyunu çekti. Şöyle kapağını açıp göstereyim. Dibi tutmasın ve suyu çok gitmesin diye sizden önce hemen ben hazırladım. Suyunu çekti. Altını hemen kısıyorsunuz. En düşük ayara getiriyorsunuz ve fırın kağıdını üzerine yerleştiriyorsunuz. Ve 10-15 dakika pişmesini bekliyorsunuz. Piştikten sonra zaten size göstereceğim. Bu pilavın bir özelliği <laughs> daha. Yeni öğrendim onu da. Eğer çok sevdiğiniz misafiriniz gelecekse inanılmaz bir hava atarsınız hanımlar, söyleyeyim. Lezzetli olacak çünkü daha önce yedim, gördüm. Eğer çok sevdiğiniz misafir gelirse etli yapıyorsunuz. Az sevdiğiniz misafir gelirse eltim duymasın. Eltim şaka yapıyorum, çok seviyorum. Eltiniz falan gelirler, kocanız giller falan gelirse de tavuklu yapıyorsunuz. <laughs> Afiyet olsun. Hanımlar pilavımız pişti. Şimdi tencerenin kapağını açıyoruz ama sizden ricam kenardan kenardan böyle biraz hafif yapışmış oluyor. Kurtarmaya çalışıyorsunuz, tamam mı? Kenarlarını gevşetiyorsunuz. Çünkü bunu eğer yapabilirsem ters çevireceğim. Şimdi arkadaşlar ters çevirdim. Neler çıkacak ortaya bilemiyorum. Hemen yavaş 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 çekiyorsunuz, çekiyorsunuz. Vay, dibi biraz tutmuş. Şimdi alıp onun üstüne koyacağım. Şuraya koyayım. Ah, enfes görünüyor. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bunun üstüne yanına böyle şey de gider biliyor musunuz? Bence üzüm de gider. Bir de bunun yanına şimdi şöyle, tabii kenarını biraz daha şık olsun diye. Tabii eltinize ya da görümcenize hava atacaksınız ya. O yüzden biraz kenarları düzgün olsun. Tamam.
Şimdi asıl neyle yenir bu? Biliyorsunuz değil mi? Pilav kuru soğanla güzel gider. Gördüğünüz yeşil soğan. Şöyle yanına bir koyuyorsunuz. Süsleme artık tamamen sizin damak zevkinize göre. Şöyle yapalım. Pilavımız yemeğe hazır. Buharı üstünde, inşallah beğeneceksiniz.